Bakalım haritada bulunduğumuz yer neresiymiş? Gel. Yaklaş. Açıyoruz haritayı. Böyle biraz uzaklaşıyoruz.
İnternet açabilir.
Gördüğün gibi sahilden uzaklığımız bu kadar. Şu an tam Gülyalı merkezin yukarıya doğru hizasındayız. Girdiğimiz yerde şurası Piraziz'in çıkışındaki Aptaldere yolundan girdik. Tam olarak bu yoldan. Böyle ilerledik dere boyunca. Sonra Ambarcılı köyüne geldik. Ambarcılı köyünden Mustafalı. Mustafalı'dan değil mi? Veya Mustafalı'ya uğramamış da olabiliriz. Direkt Kestane, Ambarcılı'dan Kestane'ye geldik muhtemelen. Kestane Köyü merkezini geçtik. Şu an böyle yüksek bir yerdeyiz. İşte burada da böyle bir şey bulduk. Kaynak suyu bulduk. Burada biraz takılıyoruz, keşif yapıyoruz. Çok güzel. Yollar harika. Bizim oranın yolları gibi değil. Bayağı böyle güzel asfalt falan yani. Hani kalın asfalt. Yollar geniş. Aynı Tekirdağ Şarköy köyünün yollarına benziyor. Uçmakdere yolları, pardon, Uçmakdere. Sen ne diyorsun?
Ben de çok güzel şeyler düşünüyorum. İlk defa geldim buraya.
İlk defa geldim buraya.
İlk defa geldim buraya.
Ne düşünüyorsun?
Çok güzel şeyler düşünüyorum. Çok çok iyi.
Mesela ne gibi güzel şeyler düşünüyorsun?
İkinci defa gelmek istiyorum.
Ne zaman gelmek istiyorsun?
Bir hafta sonra.
Bir hafta sonra ne yapacaksın buraya gelip?
Masa kuracağım.
Nereye masa kuracaksın?
Tam şuraya.
Nereye gösterirsin?
Tam şuraya.
Buraya mı?
Aynen tam şuraya.
Şuraya mı? Buraya.
Aynen.
Ne yapacaksın buraya masa kurup?
Izgara yapacağım.
He?
Izgara yapacağım.
Izgara yapacaksın.
Aynen.
Ne ızgarası?
Tavuk ızgarası.
Tavuk ızgarası mı yapacaksın?
Aynen.
He? <laughs> Al düşeceksin, al kamerayı tut.
<laughs>
Biraz kendini de çek böyle.
Nasıl bitiyor abi?
Heh. Gel yüzümüzü yıkayalım şurada, gel.
Nasıl? Videoyu nasıl kapatacağım abi?
Kapatma videoyu, gel.
Tamam. Bunu nereye koyayım? Böyle koyayım mı abi? Düşerim mi?
Ben ayağımı ıslatayım ya. Sokalım mı ayaklarımızı?
Ben sokmayacağım abi ya.
Çok güzel ya.
Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Bir harika.
Bak bak bak.
Biraz dur.
Woo! İşte bu.
Çok güzel bir duygu yapmak.
<laughs> Güzel mi?
Çok güzel.
<laughs> Bak şuralardan sızan suları göstermek istiyorum size. Yani şuraya bakın.
Abi inşallah bu lağım suyu falan değildir.
Ne lağımı görmüyor musun ya?
Ne bileyim abi öyle kokuyor.
Nerede kokuyor abi? Lağım suyu böyle mi olur ya?
Tamam abi.
Ulan Kerim. Tutsana. Biraz etrafı çek.
Videoya paylaşmazsın. Ama olarak kalsın.
He?
Paylaşmazsın abi.
Burada da çok güzel ya.
Aynen. Gidelim bakalım arkadaşlar. Bu yolla böyle gidiyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Aman Mustafa abi nerede ya? Mustafa basıp gitti herhalde.
Ne?
Mustafa basıp gitmiş olabilir, bizi beklemedi galiba.
Yok. Heh. Şuraya bir daha bakacağım da.
Hadi gidelim. Gidelim abi. Çektim burayı ben.
Yok şeye bakacağım ya.
Geçeyim Mustafa abi, geçeyim Mustafa abinin yanına ben.
Şurası da çok hoş. Bu manzara.
Dur abi.
Böyle taşların arası açık. Bak dibe doğru sanki mağara gibi bir izlenim var şurada. Görüyor musun? Ama o kadar değil tabii. Şey. Yani kayanın yapısından dolayı.
Aynen.
Güzel duruyor. Oradan bir fotoğraf çekeyim, sonra videoyu sonlandırabiliriz.
Koy abi.
Bak demek istediğimi gördün mü? Bak yüksekliğe bak, gel gel.
Bir dakika abi.
Bak bunun altı boş.
Aa.
Bak. Gördün mü? Taşın altı boş.
Aa, ulan bunu bir vursan düşer.
Ya tabii burası <laughs> ya çökebilir ama birbirini tutuyor. Dur bakayım, ışık tutacağım.
Görüyorsunuz arkadaşlar, anlatmaya gerek yok.
Işık gösteririm ki orayı.
Fener lazım abi oraya.
Aynen, fener lazım. Bunu bu aşağıya doğru gidiyor artık. Şunun altı komple boş lan.
<laughs> Vallahi boş abi.
<laughs> Dur bakayım.
Abi.
Oo çok güzel.
Böyle arkadaşlar bugün ya. Mustafa abi çağırıyor.
Oğlum burası.
Reis bir yüzü bırak.
Derinliğe bak abi.
Oo.
Deniz yapma.
Hadi be. Burası tam yüzmelik yermiş ya.
Daha da güzel değil mi burası?
Vallahi.
Nasıl?
Şu taşlar dikkatimi çekti.
Ha.
Eski bir şeyden kalmaya benziyor ama ortam güzel.
Buralar böyle düzgün bak, hep sel almış buraları. Ağaçlar falan dikti buralar.
Evet. Yani bura yüzmek için güzel ama gizem olarak bizim o girdiğimiz yer daha güzeldi yani.
Aynen. Aynen. Evet.
Çok güzel. Süper bir ortam. Yüzdüğümüz yerin devamı burası.
Dayıya gel dedik de <laughs> dünya yol varmış lan.
<laughs>
Vallahi.
Ama güzelmiş ya. Buradan atlıyorlar değil mi yüzenler?
Ha.
Şimdi diyor şeytan diyor dal yüz diyor da.
Evet geçti. Saat geçiyor reis. Daha kaleye gideceğiz.
Saat geçiyor. Saatimiz 4'e geliyor.
Kaleye gideceğiz daha. Hava çabuk kararıyor.
Evet. Burayı da gördük.
Buradan da şu çınarı meşhur.
Heh?
Çınar.
Evet, çok güzel. Ortam iyi ya.
Burası böyle çevriliydi. Buralar yeşillikti bak. Hep buraya kum gelmiş.
Çok bakımsız bir yer ama ya. Yani bura.
Bakımsızdan ziyade reis buradan sel geçmiş sel.
Evet, sel gitmiş.
Normalde bak buralarda şeyler vardı. Önünde böyle şey vardı.
Yok şey, köprü de çok basit. Şu duvarlar da çok şey yetersiz yani.
Ha, öbür tarafta. Elektrik de var. Çalışıyor mu?
He, ışık da var. Ne?
Priz de var lan. Var mı şey? Şarj aleti?
<laughs> Priz.
Abi bak.
Var mı?
Bak ateş yakmışlar burada. Küçük de olsa bir ateş yakmış.
Burada mangala geliyorlar abi zaman.
Bakalım çalışıyor.
Son dakika mı?
Değiştir bakayım.
Son dakika mı?
Bakayım.
Yok, kapalı kapalı. Şurada onun şeyi vardır muhtemelen, anahtarı.
Ha aynen.
Öbür taraf daha gizemli.
Evet, ora çok güzel ya.
Ha.
Bura ama yüzmek için de bir.
Şimdi istikamet şey.
Kale.
Evet. Abi iyi ki buraya girdik ya. Ben burayı çok sevdim. Bak şurada da bir taşlık bir yapı var abi tepede, görüyor musun?
Ha?
Şu tepeye bak. Kayalık var böyle kocaman.
Ha, işte gideceğimiz yer onun daha da devasa, daha da yüksek. Yerine tam adam taşın üstüne. Böyle bir şey yok. Yani görmen lazım.
Yapma ya. Hadi gidelim o zaman.
Gidelim de bir dakika yol nereden gideceğiz?
Baksana çamur ne yapmış tekerlekleri.
Bir yıkarsın bu motorları.
Kaydıra kaydıra geldim. Arada bir kaydırıyorum. Hoşuma gidiyor.
Biz bu geldiğimiz yolu geri gideceğiz. Kestane Köyü'ne çıkacağız.
Tamam.
Oradan ağrı yukarı. Tamam. Önce bu geldiğimiz yolu geri gideceğiz.
Tamam.
Dayı yedin de arabaya gelsin bari.
Dayı motorla bıraksaydık. Hadi gel.
Çalayım mı?
Mustafa abi bin de düz yola çıkınca alayım senden. Seni alırım.
Kare.
Atla.
Reis nasıl yol çok güzel değil mi? Tebrik ediyoruz.
Oo.
Nasıl?
Çok iyi. O bina mı kale mi ben anlamadım onu ya. Bina yapmışlar oraya.
Normalde kale çıkar, o bina
<laughs> Hadi gidelim. Cami çok güzelmiş yalnız.
Cami harika.
Manzara ne nasıl? Manzara nasıl?
Manzara çok iyi de ses geliyor bundan ya.
Ne sesi reis?
Hart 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 bir şey yapıyor da. İnşallah yollar dardır.
Git bakayım az.
Arka lastiğin oradan geliyor. Bir şey sürtme sesi.
Reis köpek saldırırken kamera kayıtta değilmiş ya.
Hadi ya.
Gitti video be. Arka dişlisi onun yamuk dönüyor şey ya, o çark. Dur bakayım.
Kaleye gidiyor. Hadi.
Az in bakayım.
Yukarı kaleye gidiyor.
Reis bir dakika.
Dur dur.
Dur dur. Ha bu sallanıyor bak.
Aa.
Dur.
İnşallah kopmaz.
Şu şey olsa şunları sıkmamız lazım ya.
Gezme gezme.
Şu sıkılacak reis ama yok ki şey malzeme.
Ha, sen yok mu?
Yok ya. Aa bak. Şu buna değiyor demek ki.
Aa.
Atmaz çıkmaz şu. Ha baba şurası da çıkmış olabilir. Bak.
O vidası düşmüş.
Aynen. Şu fonksiyonu yok şu demirin. Ha bunun şu an.
Aynen vidası düşmüş.
Ne güzel bir yer burası ya.
Ha?
Çok güzel buralar ya.
Siz nereden bakıyorsunuz?
Piraziz.
He?
Piraziz.
Kimden geldin?
Ayvazlardan.
Yazı dayı vardı benim arkadaşım.
Araba geliyor ya.
Tanımayın Ayvazlardan.
Kerim tut şunu.
Yazı dayı vardı, oldu epey oldu öyle.
Ben bilmiyorum valla. Büyüklerimiz tanır ya.
Allah tanımaz lazım ya. Ben niye az yer gelmedin böyle gördüm ben ya.
He Köksal.
Bak köyde.
Düşündün mü? Söylemem lazım bak, izin alacağım ona göre.
Ne?
Alayım mı iznini?
Ya yok, benim için izin alma ya.
Emin misin bak?
Ya aynen.
Bak
Gidemeyiz gidemeyiz, sonra sorumluluk almak istemiyorum. Biz geziyoruz şu an Mustafa abilerle.
Reis bizi yolda bırakırsa sıçarız.
Reis. Bırakmaz.
Yeniden çıkmasa iyi.
Yok yok, yavaş yavaş git reis.
Yavaş yavaş gidelim.
Hı. Zaten geldik, oradan geriye döneceğiz da eve.
Aynen.
Tamam. Şey yapma, zorlama motoru.
Aynen.
Hı, ağır ağır git.
O yüzden yavaşladım zaten.
Tamam, anladık ya. Motora bakıp duruyordun çünkü. Ses yapıyor bak, tıkır tıkır diye. Tıkır tıkır diye ses yapıyor. O demir vuruyor arkaya. Metale vuruyor da işte. Hı? Atla Kerim.
Selamünaleyküm. Dayı kolay gelsin.
Yani çok enteresan bir yapı şu an burası ya. Ben
Muazzam ya. Baksana şu taşın üstünde nasıl çalıştın Allah aşkına?
şey ya çok onu işte merak ediyorum.
Baksana nasıl dizdin o taşı oraya?
Allah Allah. Abi çok büyük bir ustalık istiyor ya buraya bunu yapmak.
Müthiş sabır istiyor ve reis bak. Şuralar bak. Buralarda nasıl çalıştın abi sen ya?
Allah Allah.
Yani düşünsene. Deredesin.
Vay be. Evet.
Baksana taşın üstüne adam şey koymuş bak. Oraya muhtemelen kamelya gibi bir şey yapılacak.
Evet.
İzleme yeri. Bakar mısın?
Allah Allah. Çok acayip ya. Bayağı da yüksekteyiz şu an. Bir de şu taraftan gösterelim. İnşaata çıkalım mı üste? Hadi bir de üste çıkalım, üstten manzaraya bakalım abi. Bir yukarıdan manzaraya bakabilir miyiz abi? Tamam.
Tabii ama bak sen biraz şeysin.
Yok yok, merak etme, ben çok uslu çocuğumdur normalde.
Öyle yanaşma bak.
<laughs>
Gel sen de araya yardım etsene.
Kerim sen orada kal.
Ben gidiyorum ya.
Ya bu Kerim ne zaman sözümüzü dinleyecek ya?
Gel sözümü dinle lan.
Kal diyorsak kal he. Evet, şu yoldan geldik biz de. Şöyle yoldan.
Bak ayrım yeri burası. Şu boğaz burası.
Of. Hadi çıkalım. Yukarıya mı? Oo, şuraya bak. Abi, nasıl bir usta burayı yapanlar, nasıl bir usta ya?
Ürkütücü.
Hadi çıkalım, şu üstü merak ettim. Vay be.
Asansör nereye konacakmış? Ha şu dayının evi.
Hangisi?
Şu.
Şurası mı?
Hı hı.
Oho. <laughs> Ne diyor bana? Sen biraz...
Hadi sen oraya yaptın ya.
<laughs>
Korktu.
Şu inşaatlarda hiç sevmediğim şey yerdeki çiviler, biliyor musun?
Reis o değil de benim motor beni götürmeyecek herhalde oraya.
Abi pense mense bir şeyle düzeltelim. Bir şey daha sürtüyor, onu gördüm ben. Şey, aşağınca göstereceğim. Sürten bir şey daha var orada. Dişliye sürtüyor. Dişliyle karşıdan gelen demir çarpışıyor bir de. Sessizliğe bak. Şu yükseklikte olmak güzel bir duygu. Huh. Hazır mısınız? Manzarayı gösterelim mi abi?
Reis çok yaklaşma.
Evet, başı döner insan.
Bu devrilmesin ha burası.
<laughs> Abi bir şey söyleyeceğim yani bunun bir mühendislik şeyi falan yapılmıştır değil mi? Yani bu kayanın üstünde bu yapı.
Baraj mı? Baraj betonuymuş bu. Baraj betonu.
Allah Allah, demirler kalın mı ya? <laughs> Biz hemen demir.
Yaklaşma.
Abi bir <laughs> burada bir şey söyleyeceğim. Mustafa. <laughs> Tut, bir dakika. Böyle bir şey olmaz.
Muazzam.
Bir sürü fotoğraf çektik bugün ya. Evet. Mustafa abi videonun kapanışını sen yap abi. Bugünü özetle istersen.
Ben o işi beceremem.
Yaparsın.
Evet, macera dolu bir videoyla <laughs> size elveda diyoruz. Hoşça kalın. Kapat.
Üstteki kırmızı tuşa bas abi.